Dön Z oynasana. Mele Z oynaman lazım. Mele var. Gitme gitme gitme. Toplanka bastım.
Fulluyorum ben direkt Apo'da
Çık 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 çık. Acele etme çık. Bekle. 80 kür hazır at. Desin Aydoğan da zıpla ol des vur direkt torlu.
Attım direkt.
Seri. At desini.
Of! Çok güzel lan.
Tek aldım.
Fulluyorum ben direkt dönüşüm mele gelir.
Çıkma meş kes. Çıkma meş kes. Tamam çıkma oyna şimdi aynı Z'den.
80 çiftlersen rahat oynuyor onu.
80'i çiftle. Aynı Z'den Bostanoğlu'na vur.
Bana gelmedi ona göre.
Darbe oğlum.
Bostanoğlu, Bostanoğlu devam et aynı Z'den.
Tamam abi ben tutarım.
Tam sollu hemen Jayla vur Billy süperli. Bırakma Billy Jayla. Devam et. Billy'yi bırakma.
Jaylap içinde Mage'i.
Evet Jaylap Magisi burada. Malis bırakma. Sağda sağda koş Billy'ye. Tek yedi tamam. Hana vur, Hana vur, Hana vur.
Öldü.
Devam et. Prometheus Han. Evet Hana devam et. Aynı Z'den solu Billy Jayla vur. Sağlı gideceğiz. W yap ondan sonra bana. Bandozda desin bak gör beni. Desin ben de hazır. TTR tak kılıç bas. All des vur direkt torlu hepsi öldü. Vur. Aynı Z'den warrior kes çıkma. Evet. Elon Musk Malis'te. Yürü yürü.
Döner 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 evet.
Tamam yürü hazır.
Döndü döndü döndü.
Yürü hazır. Zıpla. All des Aydoğan'a vur direkt torlu.
80 de çiftle 80 de çiftle koşar.
80 çiftle tek aldım Aydoğan'a.
Amına koyayım.
Çıkma meş kes.
Allah Allah. Fullledim ben.
Life attım. Tamam meş kes.
Ne kür attılar lan?
Bana doğru koş meş kes. Durma gel topluyor kafama. Desini at bana devam et kafamdan. At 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 at. Tor attım. Önüne şimdi yere vur torlu. Aldım 10k. Çıkma devam et. Meş kes aynı Z'den.
Süper attı bana. Anladım.
Life attım Asko'ya. Evet devam et. Liberty in Flames. Tek aldım Cesselam'a. Aynı Z'den meş kes çıkma.
Çok iyi.
Böyle böyle keseceğiz. Toplanka bastım can yürü. Tor attım.
Tamam koşuyorum.
Önüne şimdi yere vur torlu. Yürü vur vur.
Fullledim devam.
Aynı Z'den çıkma tek alacağım kapuskaya. Diğer parti KS attı bize.
Sen koş. Ben sana tek atıyorum.
Sen devam et. Tara tara Majesty var. Kür aldım kendime ben.
Tamam ben sana tek aldım. Devam.
Tamam çok iyi devam et kanka. Tamam dön sağlı hemen. Murat'la koş sağlı. Desin bandozda acele etme. 2. 1 hazır. Ol direkt vur torlu sağın.
Ya Allah.
Direkt onu uzattım.
Aldım 2'yi.
960 da attım.
960 çıkma mage kes. Acele etme.
Birlik var.
Acele etme. Geri at kendini. Geri at. Novaları döndü. Nova atıyorlar. Atsınlar. 2. En sollu. 1. Hazır. Kürden sonra Şin. Zıpla olur torlu seri. Çok iyi oturdu.
Onu uzattım ben direkt.
Aldım ben.
Ananı sikeyim.
Aldım onu aldım. Kür aldım Vesselam'ı. Tek aldım ben Warrior Vesselam'ı.
Ben Asko'dayım aldım tek.
Ben de kür aldım. Kür aldım devam et. Toplanka bastım <laughs> Arthur DC'yi amına koyayım.
Fullledim onu.
Devam et torlu önün devam etsene. İçinde kalan meşleri kes.
Ali Osman abi bir sinap attım ben sana tek.
Ali Osman abi tek yetişirse tamam bıraktım Asko'ya atacağım ben. Attım Asko'ya. İçindeki adamları kesmeye devam et.
Tamam.
Kür aldım kendime.
Fulluyorum ben buraya.
Tamam geri atsana gel gel arkamızdalar hala. Buraya geliyorlar buraya doğru kaçıyorlar.
Bir tane daha var bir tane daha var.
Tamam çok iyi. Sağlı sağ kaçıyor bak üstüne. Koşsana sağlı Z'den oyna. Git Z'den oyna.
Gitmiyor oğlum lan.
Git Z'den oyna önüne topluyorlar bak. İçindekileri kes.
Komi solu topluyor.
Tamam oyna oyna sen oyna sola döneceğiz. Oyna. Desin bandoz da hazır. Oyna sen oraya hazır. Oyna oyna oyna. Sıkıntı yok oyna. Tamam desin at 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 torlu önün direkt. Kanka hep söyledi ki bunları. Ya, yarım yamalı.
Lan yok devamı var lan.
Fullledim ben direkt.
Devam et oyna.
Benim kafam devamı var.
Amına koy bitmiyor bitmiyor.
Gel gel bana yürü bana yürü.
Evet Aydoğan'a yürü.
Kes şuraları gel gel gel.
Aydoğan'a yürü tara tara. Evet Birlik Kuro'ya vur Kuro Kuro.
Şu şeyi kes sen. Al kes onu ha.
Tara aynı Z'den baba yaz. Baba yaz sağda. Oynasana oraya Serpiko.
Kapuska kes onu. Hadi kapuska.
Ya, <laughs> Aga yürü direkt sağlı.
Tamam bunlar var ya mükemmel silver'lar ya. Gel W yapsana bana. Gel W yap kanka bana. Kanka des atsana bana. Des at tarası Düke Şark falan var. Tara bizim absolut şanlı absolut koru abi. Amplio'lar falan da var.
Çımın arkasında dur ya.
Gel. Acele etme gel gel buraya gel buraya gel. Desin ben de hazır. Acele etme. Ol tarasana buradan. Tara birliğe vur. Evet evet. Natlay'a vur. Soluna tor attım git yere vur. Torlu evet durdular lan. Vur tepeye doğru aynı zaten. Hadi bir parti.
Bir sonra beni gör orayı siktir et. gel benimle.
Tamam, kür alacağım ben Aydoğan'a. Körüm şu an. Dön Aydoğan'a W yapsana. W yap Aydoğan'a acele etme.
Gel gel.
Tamam yanımda kal.
Gel.
Yanımda
Karşı bak taşın arkası tamam taşın arkası
Sağ, evet gördüm. Acele etme.
80.
Aldım. 80 var mı?
Aha.
At sağlı yürü. Sağlı yürü. En sağlı yürü. Desin Aydoğan'da 2.
Uzattım direkt.
Kör kör.
Tamam yere at, yere at, yere at, yere at kendini. Acele etme. Acele etme. Yere at. Döneceğiz sağlı. Acele etme. Yürüsünler hazır. Hazır. Yürü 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 hazır. Sollu. Zıpla ol des. Vur direkt torlu. Elimi kırdı.
Kapışma tek attım da. Şimdi onu uzattım.
Bastım ben. Aşağıdan şey yapacağız. Sağ altın. Gel indik ark bek. Sağ Selena Gomez'in kafaya devam eder misin? Selena Gomez'e git. Git. Diye koş.
Arkanma ona göre.
Tamam. Kür aldım Arthur'a. Arkana bir anda döneceğiz. Desin Aydoğan'a bir toplanka bastım. Acele etme hazır.
Bıraktım.
Zıpla ol des Aydoğan'a.
Aldım
torlu. Çok iyi. Ölecek onlar. Kür aldım. Kaldım sana.
Aldım
Meş kes kanka. Tamam W yap. Onu kestikten sonra arkana dön.
Aa adam çekti lan yanına.
Tamam güzel. Birliği de kes Malis'te. Arkana dön ondan sonra.
O bende.
Gel geriye doğru. Kür aldım Karmax'a. Kalkan tak. Tek attım ben. Gel yanımda Z oyna.
Tamam, bir tane daha var.
Önüne Z oyna sıkıntı yok. Z oyna içine gelen Lexi Lexi Lexi. Sollu koş sollu koş. Birliğe vur. Lemşehirli'ye vur. Desin ben de hazır. Acele etme, acele etme hazır. Kanka desin ben de hazır. At des direkt tor attım önüne yere vur. Sol aşağı torlu. Önüne yere vur. Aynı zeden varıyor kes. Hep söyleyecek bizde kalacak. Oyna. Nevşehirli. Ben hemen Narko Jakuyum var. Tamam gel sal orayı.
Long gelecek bak işler vardı.
Long gelecek. Acele etme. Tamam W yap. Kafanıza göre gitmeyin. Bekle acele etme bak. Biz aşağıdayken acele etmeyin. Doğru durma durma. Sadece kaç. Toplanka bassın. Durma 10K'ya. Döneceğiz oraya acele etme. Dön sağına. Desin ben de hazır. Ol vur torlu seri. Seri seri seri. Seri burayı kes. Madara Malis de aynı zeden meç kes. Devam et önüne doğru. Kes kes kes. Sağının arkanın önünde kalmasın adam. Tam yanımda kal tekrardan.
Bunlar da aşağı düşüyorlar.
Evet, onlar sağdan aşağı düşüyor.
Tamam aynen tamam.
Taşın yanından düşmeyelim mi? Düşelim
Ve selamla git. Ve selamla evet git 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 can git.
CC'de Hazır.
Koşuyorum, koşuyorum. Atla vur.
Atla vur torlu direkt önüne uzat.
Güzel lan.
Arkadan tararsın sıkıntı yok. Tara tara arkadan. Engine varsa bas. Ben arkana sapattım. Mele falan da var. Dikkat et.
Bana beni tut, beni tut.
Aydoğan'a ben tek aldım. Kanka Aydoğan'a des atsana geri çık.
Atıyorum abi birazdan.
Aydoğan'a des at kür aldım.
Tamam, ölmem,
Aydoğan'ı öldürecekler.
Fulluyorum ben burayı fulluyorum fulluyorum.
Ölmem.
Kafasında kal. Dön John Shelby'ye vur. Malis'i kit diye vur. Birliğe vur. Birliğe vur. Fullediğim parti. Sıkıntı. Desin Bandoz'da acele etme.
Bir link var.
Tamam gördün mü magesini solda birliği?
Evet.
Desin Aydoğan'da 2.
Uzak ama o bana uzak o bana uzak.
Tamam acele etme sıkıntı yok durduğu gibi TP hazır. Zıpla ol des Aydoğan'a birliğe vur süper Malis. Ol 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 birliği bırakma. Birliği bırakma aldım oka birliği bırakma.
Fulluyorum ben devam et.
Tor da attım torlu. Eko vur birliğe devam et. Önüne Eko vur birliğe devam et.
Yok
Sikrimur Sikrimur. Sikrimur DB'li bir daha. Pürüstü bir link attı arkana Malis'te.
Bir attı. Bende.
Tamam ölecek ölecek bırakma onu. Devam et bırakma kanka.
Öller saldır.
Bırakma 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 bırakma. Bekliyorum.
Bir daha Malis abi bir daha Malis abi.
Bırakma, çok güzel Malis. Tor attım. Yere vur. Kanka dönsene Magis şeyini kes. Grim Reaper Tor'da birliğe vur birliğe vur. Torlu kaldı.
Düştü düştü düştü.
Kestim. Tamam gel.
Ben şeydeyim daha.
Ol direkt tor attım. Vur direkt torlu. Virüs oturdu. Vurur oyunu meşke sağlı sağlı.
Hepsi öbür
Kör atacak şey Warrior.
En sağına sakla diğer torunu gel.
Tamam. İleri ileri.
Evet, hazır.
Hazır. Bekle. İn. Zıpla ol vur torlu seri.
Evet çok güzel. Atla
Aynı sağlı sağlı aynen.
Yedik oraya.
Şey yapmana gerek yok.
Vur vur.
Aynı zeden.
Hayır birlik yok yani içinde.
Sağ sağ bildiğim adama doğru aynı zeden meş kes. W yapsana bakayım.
Dur lan.
Sol ileri topluyorlar mı lan?
Topluyor. Evet topluyorlar.
Devam et, çek, topladan kes.
Devam et devam et keserler ya.
Arkaya da baktım da ben.
Arthur devam et.
Arthur devam et. Desin Arthur da hazır. At devam et Arthur'la. Arthur'la devam et. Bravo lan Arthur. Devam et Malis Pilli. Zeden.
Oyuncuyuz oğlum biz, oduncu muyuz?
Çözdü la işi çözdü valla.
Sağlı Z oynasana.
Matador'dayım tam 11'e.
Sağ bozoklu bozoklu. Koş bozoklu Malis'te. Vur bozokluya.
Birlik var.
Yürü yürü. Aynı Z'den kim bu? Buralarda biraz oyala.
Var
Arayan ne? Arayan ne? Arayan neye dön? Vur Billi'ye vur. Billi'ye vur. Billi'ye vur. Süperli. Malis'te. Devam et Billi'ye. Tor attım. Dön kafana yere vur oraya torlu. Meleçine geldi. Meleği keselim.
Fullüyorum ben sen ben.
Tek aldım Asko'ya. Aynı Z'den Çakır'a vur. Çakır'a vur. Dön arkana Çakır'a vur. Aldım onka. Asko ölmeyen mi? Yürü aldım Asko'ya. Aynı Z'den Warrior kes. Evet kulaksız oğlu. Malis. Kulaksız oğluna vur. Kelte ondan sonra gel.
Kes kulağını.
Birini VS çekelim ya.
Adam Mage'de düştü bak. Yürü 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 yürü. Hemen önüne romantiğe vur, romantiğe vur, romantiğe vur. Aynı Z'den Punisher Price hiçbir şey yapmıyorum. Gel dön hemen W yap birliği kaldı. Yaylağa dön DB'li solunda. Birliğe devam et. Aynı Z'den devam et. Yaylağa vur. Aynı Z'den devam et.
Tepe düşecektim sanki.
Çıkma. Evet, çektiğine vur, çektiğine vur, çektiğine vur. Hemen birliğe dön süper.
Dönünce hazır. At at. Vur.
Aydoğan Atles birliğe vur. Süperli birliği. Tor attım. Yere vur orayı torlu. Birliği bırakma aldım onu. Çıkma oyna, çıkma oyna, çıkma oyna.
Ben uzatıyorum, sen devam et ya.
Şuraya aldım kapuskaya.
Sen koş koş atıyorum.
Tamam kes orayı gel geri ondan sonra. W yap bana. Gel geri W yap.
Hmm.
Yanıma yaklaş.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a billion races, we got this melody.